İyi ki bunca kurum bir araya geliyor. Bakın ne kadar zor bir iş. Yani bir yapbozun parçaları gibi her bir kurumu ikna etmek, böyle bir işe, bu yolculuğa girmek ve bugün bizimle olan genç kızlarımızı, genç kadınlarımızı ve şimdi yapay zeka programıyla bir yol yürümeye başlayacak olan gene genç kadınlarımızı, genç kızlarımızı eğitmek öyle kolay bir iş değil bu. En iyi galiba bunu Meltem Hanım bilir, değil mi? Çünkü <laughs> projenin önemli büyük omuzlarınızda. Onun için alkışlarınızla efendim derneğimizin yönetim kurulu üyesi ve Sektörel İşbirliği Komite Lideri sevgili Meltem Bakiler Şahin'i davet etmek istiyorum. Tekrar kutluyorum, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Özlem Hanım. Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu arada birlikte bulunmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Bugün buraya gelirken ben çok heyecanlıydım. Son dönemde tabii ki açık hava buluşmaları bizi çok heyecanlandırıyor. Ama beni heyecanlandıran başka bir konu vardı. Bu projede biz 32 tane öğrenciye dokunduk. Bu öğrencilerin 6 tanesiyle ben birebir mülakat yapma fırsatı buldum. Onların gözünde gördüğüm enerji, hayalleri, yapmak istedikleri şey beni burada motive eden, bütün arkadaşlarımı bu projeye odaklayan ve geleceğin kadınlarla da birlikte, teknolojiyle birlikte çok farklı olacağına inandıran şey. Onun için onlara da enerjileri için çok teşekkür ediyorum. Aslında bugün onların sayesinde sizlerle birlikte çok önemli bir lansmanda buluştuk. Ben biraz rakamlardan bahsedeceğim ama Wtech olarak ne yaptıklarımızdan Zehra Hanım çok güzel bahsetti. İçeriklerini anlattı. Dolayısıyla ben biraz konuyu teknolojide kadın tarafına da çekmek istiyorum. 2019 yılından beri biz Teknolojide Kadın Derneği olarak faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Biraz önce dinledik faaliyetlerimizi. Ama gelin bir Türkiye'deki iş dünyasına ve kadının o iş dünyasındaki yerine bir bakalım önce rakamlarla. Türkiye'de toplam iş gücü sayısı 30.5 milyon. Çalışan kişi sayısı 245 bin. Teknolojide çalışan kadın sayısı var mı tahmin? Yok. 24 bin. %9.9. Özellikle altını çizmek istiyorum ki teknolojide kadın çalışanı sayısının %9.9 olduğu bir yerde biz Teknolojide Kadın Derneği olarak bunu nasıl çok daha yüksek seviyelere taşıyabiliriz diye hayal ederek bir araya geliyoruz. Çünkü 2023 yılında yaklaşık olarak 3.5 milyon STEM istihdamı yapılacak. Çok düşündüm bu STEM'in Türkçesi ne olabilir diye, ben Türkçe kelimeleri kullanmaktan hoşlanıyorum. Bilim, teknoloji, mühendis, matematik, BTMM. Belki de hayatımıza böyle bir kavram sokmak gerekiyor. Ama rakam çok önemli. 3.5 milyon STEM, 2023 yılında istihdam sağlanacak. Şu andaki teknolojide kadın sayısı, çalışan sayısı 24 bin. Çok büyük bir açıktan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu açığın geleceğin dili olarak bilinen yapay zeka alanında bugün 62 kadınla yarın sürdürebileceğimiz birçok projeyle milyonlarca kadınla kavuşması bizim için gerçekten çok çok önemli. Wtech Akademi'nin birçok projesi var. Bugüne kadar birçok kadının hayatına dokunma fırsatı yakaladık. Orada da çok değerli yönetim kurulu üyeleri, çalışan değerli dostlarımız var. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Ama önemli olan konu da buradaki uçtan uca proje yönetimi. Çünkü biz başladığımız eğitimlerde içinde bir mentorlukla daha sonra farklı yerlerde istihdam sağlayabilecek açılımlarla da yer almasını istiyoruz. Aynı bu mantaliteyle de Udacity ile olan işbirliğimizi gerçekleştirdik. Şimdi birazcık cinsiyet eşitliğinden bahsettim. Kadınların STEM alanında nasıl etki yaratabileceğini de biraz size anlatmak istiyorum. Dünyada kadın istihdamının %1 artması, sadece %1 artması gayri safi milli hasılaya 80 milyar dolar etki yaratıyor. Bugün ekonomiler nasıl büyüyeceklerini konuşuyorlar. Çok önemli bir kaynak kadın kaynağı. 2025 yılına kadar tam cinsiyet eşitliği sağlandığı durumda ise dünya ekonomisine 28 trilyon dolarlık bir katkı sağlanacak. Bu rakamları görmezden gelmek bugün ekonomilerin daraldığı bir ortamda mümkün değil. Dolayısıyla bu doğrultuda yapay zeka, derin makine öğrenimi, veri uzmanlığı gibi geleceği şekillendirecek alanlarda işbirliklerimizi tasarlıyor ve güçlerimizi farklı şirketlerle, sektörel işlerle birleştirerek kadınları da bu anlamda Türk kadınları da güçlendirmek için çalışıyoruz. Bugün tabii ki yapay zeka eğitim projesi için bir aradayız. Hem Udacity hem de Wtech işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz. Bunun için biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Proje içerisinde teknik eğitimler, canlı oturumlar, biraz önce Zehra Hanım'ın da bahsettiği bir arada konuşabileceğimiz soft skill dediğimiz gelişim alanları ve aslında ilham veren konuşmalar var. Ayrıca çok katkısı olan arkadaşlarımız var. Onlara da tekrar teşekkür edeyim. Bunların yanı sıra kariyer günü etkinliklerinde projenin bir parçası yaptık ki burada hayal kuran 32 tane öğrencimiz kendilerine yeni kariyer kapıları açabilsinler. Teknik eğitimlerinin tamamı Udacity sponsorluğunda, Udacity Scholarship programları işbirliğiyle yürüyor. Sponsorlarımız zaten çok çeşitli ve listemiz geniş. Onlara da ayrıca teşekkür ederim. 30 tane kadın yönetici, 32 de üniversite mezunu genç kızımız var. 4 ay boyunca eğitim alacaklar. Bugün aramızda olan öğrenciler var. Ben bir tanesini iyi tanıyorum. Elif aramızda. Her biri, başka olanlar var mı? Bir el kaldırabilir mi? Biz de görelim öğrencilerimizi. Hoş geldiniz siz de. Sizi de alkışlayalım.
Onlar tabii temsilen var. Türkiye'nin dört bir yanından katılımcılarımız var. 25 farklı üniversiteden seçtik öğrencilerimizi. Dolayısıyla etkimizi önümüzdeki dönemde bu 25 farklı üniversiteden ilham verecek arkadaşlarımızı arttırmayı düşünüyoruz. Tabii ki bu kurum temsilcileri de var aramızda. O kurum temsilcileri de gelişmiş diyelim yapay zeka eğitimleriyle kendi kariyerlerine yeni kapılar açacaklar, inanıyoruz. Peki bu 25 farklı üniversiteden öğrenciler nasıl seçildi? Öncelikle HackerRank sınavına girdiler. Daha sonra grup mülakatları, birebir İngilizce mülakatlar, birçok mülakat yapıldı. Bizim için de öğretici bir süreç oldu. Şunu gözlemledik ki teknoloji alanında kadınların daha fazla yer alması için İngilizce önemli bir konu. Dolayısıyla bundan sonraki işlerimizi de buradan aldığımız geri bildirimlerle şekillendireceğiz ve bundan sonraki işlerimizde de sürdürülebilirliği önemli bir kısım haline getireceğiz. İki tane ana eğitim konumuz var proje kapsamında. Bir tanesi Artificial Intelligence with Python, yani tamamen yapay zekayı Python'la kodlayabilmek. İkincisi de derin öğrenme. Derin öğrenme daha başlangıç seviyesinde, ilk bahsettiğimde daha gelişmiş seviyesinde bir eğitim programı olacak. 1500'den fazla mentor yer alıyor. Alanların uzmanları var proje içerisinde. Projenin sonunda da bir nano degree sertifikası tüm katılımcılara verilmiş olacak. Dolayısıyla bu program çerçevesinde biz uçtan uca sadece teknik eğitimlerle değil, bir de mentörlük içerisine entegre ettik. Udacity eğitmenleri ve Oxford'dan bir hocamız da destek olacak. Kafalarında oluşabilecek sorulara eğitim alan kişilerin ve onları da yönlendirecek. Bir de tabii ki şu konu var. Akademik konular acaba biraz gerçekten uzak mı kalıyor? Ticari konularla nasıl birleşiyor sorusu hep hayatımızda böyle öğrenimlerde. Dolayısıyla öğrencilerin zorlandığı ve sektörde en çok ihtiyaç duyulan konuları da sektörle bir araya getirerek proje grupları oluşturuldu. Dolayısıyla öğrenciler ulusal ve uluslararası firmalara kendi projelerini sunabilme imkanı bulacak. 4 aylık teknik eğitim dedim. Sonra da 2 hafta soft skill eğitimleri verilecek. Türkiye'nin tanınmış isimleri de bu eğitimleri verecekler. Onlara da teşekkür ederim. Projemizin destekçileri arasında görüyorsunuz zaten ama adlarını anmadan geçemeyeceğim. 8 aydır onlarla çok yoğun bir şekilde etkileşimler kuruyoruz. Aslanoba Gıda, Brain Art, Denizbank, Drager, Enerjisa, Ford Otosan hepsi burada. Mastercard, MES, Migros, Swiss Hotel de Bosphorus, Tav Technologies, Teknofix, Teleperformans, Tempo, TİSK ve Vodafone yer alıyor. Kendilerine bir alkışla aralarımızda temsilcileri var. Teşekkür edelim lütfen. Değerli misafirlerimiz, çok önemli bir konu Türkiye'de teknolojiye uzman insan yetiştirmek. Bu sadece Teknoloji Kadın Derneği ile mümkün değil.
Bunun için güçlerimizi hepimizin birleştirmesi gerekiyor. Ülkemizi dünyanın ilk 10 ekonomisi arasına sokmak istiyorsak kadınların iş gücüne katılımını bugünden itibaren hep birlikte destekleyerek sürdürmeliyiz. Çünkü kadınların iş gücüne katılımını erkeklerin seviyesine çıkardığımız durumda ekonomimiz tam %20 daha hızlı büyüyecek. %20. Diğer bir ifadeyle milli gelirimiz 170 milyar dolar artacak ve 1 trilyon doları geçecek. Dolayısıyla bu yadsınmaz bir büyüme potansiyeli. Biz de Teknolojide Kadın Derneği olarak teknoloji alanında kadınların daha fazla güçlenmesi ve kadınların daha fazla yetişmesi için fırsat eşitliğini kolluyor ve önümüzdeki dönem bütün projelerimizde bunun özelinde geliştiriyor olacağız. İşin içerisinde çok fazla konu var tabii ki. Lisede okuyan kız çocuklarımıza verdiğimiz destekler, yaptığımız projeler, Zehra Hanım bahsetti hepsinden. Dolayısıyla biz bugün gerçekleştirdiğimiz lansmanımızla birlikte tüm öğrencilerimize, kurumlarımıza ve Türkiye'de daha fazla cinsiyet eşitliğinin sağlanması için projenin hayırlı olmasını diliyor. Bugünden sonra da cinsiyet eşitliği için, teknolojide cinsiyet eşitliği için tüm desteklerinizi bekliyoruz. Çok teşekkürler.